Türkiye'nin gündemindeki bir numaralı gündem maddesiyle başlayacağız. Yeni doğan bebek çetesiyle başlayacağız. İstanbul'da özellikle birçok hastane kapsamı altında çok ciddi, çok önemli konular. Bunun Anadolu'ya yayılma olasılığının yüksek olduğu söyleniyor. Bununla ilgili sizin tepkiniz ne oldu? Ee, buradan başlayalım isterseniz.
Rıdvan Bey, tabii e, yani Türkiye'de bu ne ilktir ne de son olacak. E, takdir edersiniz ki e, bugün e, dünyanın çeşitli ülkelerine baktığımızda e, sistem ve kurallar işleyiş e, belirler. Kişiler değil. Siz işleyişi kişilere bağladığınız sürece bu sorunların yaşanmaması mümkün değil. Biz iki bin beş yılında e, elektronik devlet dedik ve e-devlete geçtik. Bu elektronik devlet dünyanın her yerinde olduğu gibi bizde de hayatı kolaylaştıran bir mekanizmadır. Bu ne demektir? Yanlış görmüş olduğunuz, kusurlu görmüş olduğunuz herhangi bir olayı çok rahatlıkla devletin kurumlarına bildirmenin mekanizmasıdır. Yani güvenlikle ilgili, başka şeylerle ilgili, belediyeyle ilgili CİMER'e başvuru yaparsınız. CİMER oradan ayrıştırır ve çeşitli kurumlara gönderir. O kurumlar da gereğini yapar. Şimdi hani balık baştan kokar derler ya. CİMER'de bu şikayetler gitmiş. Nereye gitmiş? Sağlık Bakanlığı'na gitmiş. Sağlık Bakanlığı da yetkili kurullara göndermiş. Şimdi eğer bir ülkede Sağlık Bakanı aynı zamanda hastane sahibi ise, siz siyasetçiler, yöneticiler, milletvekilleri, kudretli insanlar hastane sahipleri ise sizin, sizin o hastanelere kendinizin atamış olduğunuz, yani bakan olarak atamış olduğunuz bürokratların sizin hastanelerinizi denetlemesi mümkün değildir.
Evet. Evet.
Yani sağlıklı bir şekilde denetlediği, denetlediği zaman işinde olacak. E o zaman ne yapacak? Bakanın memnun olabileceği, vekilin memnun olabileceği, egemenlerin memnun olabileceği bir sistemin bir parçası haline gelecek. Şimdi durum böyle olunca bu sadece sağlık açısında değil. Bugün Türkiye'de hangi olaya bakarsanız bakın, hani sanki biz Norveç'iz, yani ilk kez bir çeteleşmeyle karşılaşmışız gibi hepimizi bir hayrete düşürmüş. Hayır kardeşim. Çeteler ülkesiyiz, çeteler.
Aklınıza gelebilecek ihale çetesi, arsa çetesi, imar çetesi, beton çetesi, hangi çeteleri sayayım? Yani çeteden çeteye. Şimdi durum böyle olunca bizim ivedilikle bugün dünyanın çok ülkelerinde de sağlıklı bir şekilde kullanılan bu sistemi değiştirmemiz lazım. Yani bu mevcut sistem sürdürülebilir bir sistem değil.
Evet.
Tamamını çöpe atacağız. Yani yeni bir sistem. Bu yeni sistem ne demektir? Yeni sistemi biz yani dünyada yeni keşfedecek falan değiliz. İnsanoğlunun kullandığı, son derecede başarılı bir sonuç aldığı bir sistemdir. E bunu kullanmıyorlar mı? Şimdi mesela Koç Holding diye bir şirket var. Sabancı Holding var, Eczacıbaşı Holding var. Sayabileceğim çokça holdingler var. Niçin bu sorunlar bu holdinglerde olmuyor da devletin kurumlarında oluyor? Bir kendimizi sorgulamayacak mıyız?
Biliyorsunuz, haklısınız.
Neden olmuyor? Ya mesela Koç Holding'de niçin bir çeteleşme olmaz kardeşim? Koskoca Türk ekonomisinin yüzde onuna hakim olan bir holdingden bahsediyorum.
Evet.
Niçin? Çünkü öyle bir sistem kurmuş ki o sistem ona izin vermiyor. Patronun bir şey yapmasına gerek yok. Şimdi bakın, örnek olsun diye söyleyeyim. İngiltere, Fransa, Almanya, çokça yerlerde en azından kendimizi diyoruz ki işte Batı standartlarında olacağız, Avrupa Birliği'nin bir parçası olacağız vesaire vesaire. Eğer öyleyse biz neden bunu uygulamıyoruz?
Yani.
Niçin bu sistem bir parçası haline gelmiyoruz? Neden kişilerin inisiyatifi? Kişi inisiyatifi maalesef bu sonuçları yaratır.
Evet.
İngiltere Başbakanı pandemi döneminde, hatırlayın, pandemi döneminde sizin herhangi bir yöneticiye müdahale etme şansınız yoktu. Yani bir polisin, bir polis kardeşimizin pandeminin, iktidarın ya da yöneticilerin aman ha sokağa çıkma yasağı var, bu yasağa uyun denildiğinde çokça kudretli insanları polisin durdurma şansı yoktu. İngiltere'de ne yaptı? İngiltere Başbakanı pandemi kurallarına uygun davranmadığı için İngiliz polisi İngiltere Başbakanı'na ceza kesti. Kusura bakma dedi.
Yani doğrusu bu. Doğrusu bu.
Sen dedi pandemi Kurallarına uymadın, sana cezayı kestim. İngiltere Başbakanı bin bir kere özür dilemesine rağmen İngiltere'de çokça insan istifasını istedi. E şimdi e böyle kural olunca yönetici de hata yapmaz, yönetenler de hata yapmaz. E bir inisiyatif, bir çiftlik gibi. Bir de son dönemlerde, son on yıldır, on beş yıldır para tapıcı bir nesil oldu Rıdvan Bey.
Para tapıcı.
Para tapıcı.
Evet.
Yani bütün dünyaları paradır. Bu para tapıcıların değerleri yoktur, inançları yoktur, vatanları yoktur.
Para, para şeyler. Evet.
Bir tek değerleri vardır, para. Hele paranın yeşili ise, dolarsa ona bayılırlar.
Para tapınakları.
Şimdi böyle bir nesil var.
Evet.
Böyle bir nesil.
Evet.
Bu nesil çok tehlikeli, çok yaygın bir nesil bu da aynı zamanda.
Çok tehlikeli bir süreç olarak görüyoruz aslında bu süreci anladığım kadarıyla.
Yani e, elbette şimdi bu nesile baktığımızda bu nesil geçmişini bilmiyor, tarihini bilmiyor. Neredeyse maalesef yani kitap okuma oranı binde birlere düşmüş. Japonya'da yüzde on sekiz. E, kitap okum, okuma yok, gazete okuma yok. Efendime söyleyeyim. E, ne oldu? Kimin nesli? İşte rahmetli Özal dönemiyle Erdoğan döneminin nesli olan bu çocukların tamamı bir an önce köşeyi dönelim, bir an önce zenginleşelim. Zenginleşmek için yapılması gereken ne varsa yapılıyor.
Evet.
Hani bu yıllar önce Habertürk gazetesinde bir manşet, bir röportajımda manşet yapmışlardı. Ee, bütün ortaklıklar bozulur, suç ortaklığı bozulmaz demiştim. Evet, şimdi suç ortaklığına baktığınızda dikkat edin. Kişilere bakın. Hepsinin farklı siyasi partileri var, farklı ideolojileri var. Ama bir tek şeyleri var. Para olunca o para hepsini bir tarafa bırakıyor.
Aynen öyle.
Bir araya gelmesini biliyorlar.
Para varsa birlik var. Evet, evet.
Yani kısacası son noktayı söyleyeyim. Türkiye, Di Pietro'ya e, gazeteci sormuş. İtalyan halkının çıkarları için gereğini yapacağım diye söz vermiş kamuoyuna. Sonra da durdurunca tekrar gazeteci soruyor. Siz İtalyan halkının çıkarları için gereğini yapacağım demiştiniz. Neden operasyonları durdurdunuz diye sorunca Di Pietro diyor ki her üç evden bir tanesinde hırsızlık görünce ara vermek zorunda kaldı.
Evet.
Türkiye ne yazık ki o duruma gelmiş.
Evet, oldukça kritik bir durum.
Yani bu kirli işler, bu çeteleşme, bu hırsızlık, arsızlık maalesef her yere sirayet etmiş.